Bugün sizlerle birlikte iki tane hesabım var benim. Ve o hesabımdaki karakterleri size göstereceğim. Evet, Filoşçuk hesabımla başlıyorum. Filoşçuk hesabım böyle. Mükemmel, çok seviyorum. Jessie karakterine de bayağı bayılırım yani. Birinci karakterimiz Shelly. Shelly'nin bende bu kostümü var ve Shelly'yi yani sevdiğim için. sekiz seviye. Nita'nın bu kostümleri var. Colt'un da bu kostümü. Bull'un kostümü yok maalesef. Brock'un var. Brock'un da var. Ama kostüm dedim de saç kesimi. El Primo'nun kostümü yok ama çok seviyorum yani El Primo. Çıksa mutlu olurum. Gelmişken bir altı seviye yaptım. Bu kostüm var altın böyle. Barley'i çok kullanmıyorum. Poco'yu çok tatlı ama kötü vuruyor. Yani neden şu kostüm mesela pis Poco yaptınız ki? Poco'ya biraz üzüldüm. Rosa var. Rosa'nın kostümü yok. Bu ama bu kostümü çok güzel gözüküyor. Ve Jessie. Jessie'ye bayılıyorum. Bakın bu da var. Bu da çok güzel ya. Dynamike. Bu. Böyle. Sonra Rico'nun var. Böyle ama Rico'yu kullanıyorum. Evet. Şimdi Dynamike artık. Darley'nin bu kostümleri var. Darley'i de severek kullanıyorum. Carl'ın kostümü yok ya. İnşallah çıkar yakında. Jake'in de yani böyle Jake'i çok fazla kullanmamış, kostümü çok seviyorum. Bu kostümünü. Onun dışında bu kullanıyorum ben. Arada sırada diyebilirim. Çok fazla yaygın değil. Emz'in bende hiç kostümü yok ama Emz'e var öyle bir bayılıyorum ki benim abimin hesabında bu Emz var. Sonra gümüş Emz var. Bu Emz de var. Bu Emz de var. Yani bütün kostümleri var. Sadece şunlar yok. Şu üç yok. Pardon, bu da yok. Şu var abimde mesela. Abim açtı. Abim Emz'i çok seviyor. Ben çok seviyorum ama bende hiç kostüm yok. Pam'ın kostümü yok. Ama şunun çıkmasını isterdim. Ondan sonra Frank'in kostümü da dün çıktı. Ama şu çıksaydı çok mutlu olurdum.
Bibi bu. Mesela. Bibi güzel aslında. Kullanıyorum ben de.
Be cool.
Bibi'nin kostümü yok. Çok üzüldüm.
So awesome.
Edgar'ın kostümünü çok seviyorum ama hiç alamadım. Griff'in de kostümü yok ya. Bunu daha yeni çıkardım. Sevmiyorum. Severim. Ama daha hiç şey yapmadım. Kullandım da biraz. O kadar sevmedim. Mandy'ye bayılıyorum ya. Mandy'yi seveyim. Erkek olsam Mandy'yi seçerdim. Tara'yı da seçerdim. Tara da mükemmel bir karakter. Bakın oynuyor. Draco. Hayatımın anlamı diyebilirim. Şimdi evet, bunu da alalım. Eğer çok like gelirse arkadaşlar burada böyle verilen şeyleri bunun bir videosunda çekebilirim. Onun dışında şimdi öbür hesabıma geçiyorum. Geldim. Evet. Hemen aldık. Yani başlıyorum. Bu kadar karakterim var. Şöyle bu. Mesela burada daha güzel karakterler var. Nita'nın da bu. Nita da yine aynı Colt'un bu melek kostümü çıktı. Bu çok seviyorum. Bull'un kostümü yok. Brock'un da yok. El Primo'nun da yok ya. Barley'nin işte bu kostümü var. Size bahsettiğim buydu. Ağaç kakan. Poco'nun da yok. Yani çıksa üzülürdüm. Rosa'ya çıkmasını daha çok severdim. Bu kostümü çok seviyorum ama çıkmıyor işte, çıkmıyor. Bu kostüm zaten aşamalı vermişti bana. Tick'in kostümü yok. Mesela. Bu ne ya? Tick buradan mı sıçıyor? <laughs> Evet, bu var. En azından yani bu var. Öbür hesabımda bu yoktu. Rico'yu yeni çıkardığım gibi dokuz seviye yaptım. Darley'nin kostümü yok. Penny'nin kostümü de yok. Carl'ın da yok mesela. Jack'in de yok. Son da yok. Yok yok yok.
Let your spirit soar.
Bu var.
As strong as the mountains.
Güzel. Bea'yi de yeni çıkardım. Bea'yi de çok seviyorum ya. En, en sevdiğim karakterlerin arasından birisi de Bea.
Edgar'ı zaten yani sevmesem maksimum seviye yapmazdım. Yani bunları açmazdım sevmeseydim. Griff'in kostümü de yok. Griff'e üzülüyorum. Griff'e çok üzülüyorum. Evet, bundan da var bu hesabımda. Hank'i hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum Hank'ten. Angelo'yu da aldım. Ve mükemmel bir karakter. Bunu da istiyorum, bunu da istiyorum. Angelo'nun bütün şeylerini açmak istiyorum. Berry'nin kostümü çıktı. Böyle güzel. Hank'in de bu kostümü zaten bana şimdi göstereceğim. Buradan verdi yani Hank'in kostümünü. Sonra Juju. Ta buna gıcık oluyor mesela. Ta'yı bununla yeniyordum. Sonra da bıraktım yani, sevmiyorum. Evet, şimdi düzenlemeye geç. Düzenlemeye mesela en sevdiğim karakter bu. Yorumlara yazarsanız değiştirebilirim. Kral tacı tabii de. Çünkü ben bir kralım. Bana bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Ben de muadilim yok. Yok. Başka yok. Bunu istemiyorum. Bu. Herkese bay bay arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Görüşürüz.